Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda muz nasıl soyulur onu öğreneceğiz.
Evet, isterseniz başlayalım.
Bilin, bil. Şimdi normal insanlar böyle şuradan açıyorlar. Ama biz böyle şeylere gelemeyiz. Biz buradan böyle daha zor yöntemlerle. Neden? İnsanlar bunları toplarken zorlanıyor. Biz de yerken zorlanmalıyız. Bak böyle de kolayca açılıyor. Sonra sokakta bulduğunuz kedileri bunlarla panikleyip <laughs> biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ikinci muzu da ben soyuyorum. Biz normal insanlar buradan soyarız. Ama maymunlar götünden soyduğu için e sizin de maymundan geldiğinizi düşündüğümüze göre biz de buradan soyacağız. Arkadaşlar bu arada videomuza banana bir bomdik <laughs> oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Götlükle kalın arkadaşlar. Görüşürüz.